Merhaba, bugün sana iPhone veya iPad'inde gizlenmiş uygulamaları nasıl bulabileceğini göstereceğim. Yeni iOS on sekiz ile artık uygulamaları gizlemek mümkün. Örneğin, Netflix uygulamasını gizlemek istiyorsam ve ana ekranda görünmesini istemiyorsam, uygulamayı sil seçeneğine dokunup ana ekrandan kaldır diyorum. Bu şekilde artık kimse cihazımda Netflix'in yüklü olduğunu göremez, uygulama gizlenmiş olur. Peki bu uygulamayı nasıl bulabiliriz? İki yöntem var. Birincisi ve en kolay olanı, ekranı aşağı doğru kaydırmak ve Netflix uygulamasını aramak. Böylece uygulama hemen yukarıda görünecek. Diğer yöntem ise en sağ tarafa kadar gitmek, yani uygulama kitaplığına ulaşmak. Burada tüm uygulamalar listelenir ve gördüğünüz gibi Netflix de burada yer alıyor. Üzerine basılı tuttuğumuzda yeniden ana ekrana ekleyebiliriz ve sonra onu istediğimiz yere yerleştirebiliriz. Hepsi bu kadar. Görüşmek üzere, teşekkürler.